Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok değişik bir şey daha deneyimindeyiz arkadaşlar. Artı 6 like gelmese bile arkadaşlar sizi sevdiğimden, size saygı duyduğumdan çekiyorum videoyu arkadaşlar. Ama videoya artı 6 like gelsin arkadaşlar. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pinball makinesi yapacağız. Arkadaşlar ilk önce inceleyelim, sonra da yapalım. Arkadaşlar renkli olanı bu. Şuradan düğmeler falan var. Oynayabiliyorsun buradan. Aman aman. Neyse arkadaşlar işte. Yani güzel bir şey olacağına inanıyorum arkadaşlar bu serinin. Arkadaşlar bu renkli, bu da renksiz. Arkadaşlar size hemen gösterime başlayayım arkadaşlar. Şöyle boş bir alanda öyle şey yapamayacağım. Kusura bakmayın lütfen. Arkadaşlar böyle iki blok alıyoruz. Normal iki tane blok. Bir tane arkadaşlar sarı ray önüne arkadaşlar. Kırmızı ray arkasında. Güçlendirici kırmızı ray arkasına arkadaşlar. Arkadaşlar bunun önüne şöyle bir buton koyacaksınız. Buton sayesinde arkadaşlar yanıp sönecek bu. Böyle butonlar koyup buradan da oynayacaksınız. Şöyle daha ne vardı bundan? Daha ne vardı ya? Bakalım bir şeyler var mı? Ha arkadaşlar işte yanlarına tablo mablo ekleyeceğiz. Hemen tablo işini yapalım. Ben arkadaşlar rastgele ekleyeceğim. Ya ne yapıyorum ben ya? Vallahi ya. Manyadı bizim şey. Heh. Arkadaşlar şöyle değişik şeyler koyacağım. Kafama göre koyacağım. Şöyle koydum. Hayır. Hayır. Arkadaşlar benim düğmelerin oraya koyulmuyor. Oynadım arkadaşlar. Bu arada Pocket Edition son sürüm. Arkadaşlar bu normal versiyonu. Bir tane hemen ışıklı versiyonu yapalım size. Arkadaşlar bunun için redstone yani redstone'un ışıklı bloğunu almanız lazım. Survival'daysanız ise. Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Önüne butonu koyalım. Aynısı arkadaşlar ama bunun ışığı yanıyor. Hemen şöyle düğmelerini de ekleyelim. Tablolarını ekleyelim. Şöyle hemen önüne arkadaşlar. Sizin için yapıyorum arkadaşlar bunu.
Ne yaptım? Evet. Şöyle bir ufak bir arka plan yapalım hemen. Sizin için. Niye olmuyor ya? Arkadaşlar işte şeyimiz levhalar arkadaşlar, siz yine koyarsınız. Arkadaşlar arka planı da yapın. Arka plana da resimler ekleyelim hemen. Sizin için şöyle biraz acele ediyorum ama lütfen kusura bakmayın. Şöyle ekledik arkadaşlar, bu ışıklı versiyonu. Bu da normal versiyonu arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler size. Yani minnet diyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Lütfen like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın ve bay bay.